Evet arkadaşlar. Telimiz bitti. Kapımız takıldı. Toplam seksen sekiz metre tel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kapı sürgülü yaptırdık. Biraz fark oldu. Yeşil gölgelik aldık. elli metre kadar. Bununla beraber maliyet arkadaşlar, tel, sürgülü kapı, elli metre ee, gölgelik dedikleri tele yapacağız. Onunla beraber on yedi bin lira arkadaşlar. Kapımız güzel oldu. Altını besleyeceğiz. Şöyle aşama aşama başladık arkadaşlar. Çift kilit yeri yaptırdılar. Şu şekil. Gayet güzel oldu. Destekleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Şu anki sadece tel maliyetimiz elli metre gölgelik dahil seksen sekiz metre tel, direkler falan hepsi on yedi bin lira. Destekleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.